Kardeşim hastalanıyor ve midesi bulanıyor. Çok üşüyor. Aslında kalın şeylerle yatıyor. Ateşi falan çıkıyor. Ben sonra tekrar uyuyor. Sonra tekrar üşüyor. Bense çok susadığım için uyanıp hızlıca mutfağa gidiyorum ve su içiyorum. Su içmeye gidiyorum. Çeşmeden su doldurup içiyorum. Sonra kardeşimin başını okşamak için dokunduğumda bir bakıyorum ki kardeşim çok sıcak. Hastalandığını fark ediyorum ve hızlıca onu kucağıma alıyorum. Kardeşim bir ısınıp sonra tekrardan geri ateşi yükseliyor. Birazcık inmişti ama şimdi daha da yükseldi. Sonra ben onu kıyafetini çıkartıp onun ateşini indirmek için böyle bir şey bluzunu çıkartıyorum. Sonra bakıyorum sirke ve peçete aradığımda evde peçete ve sirkenin olmadığını görünce hızlıca 7/24 açık olan markete gidiyorum. Hızlıca giyinip hızlıca gitmek için hızlıca giyinip hızlıca gidiyorum. Sonra yanlışlıkla uzun yola sapınca sonra restoranta gidecektim ama orada peçete ve sirkenin olmadığını bildiğimden 7/24 açık olan markete gittim. Kasiyer yoktu. Ben de hemen alıp çıktım. Şimdi üstümü giyinmeyi unuttuğum için böyle sirke alıp çıkacaktım. Peçete ve sirkeyi alıp çıkacaktım. Ama almadım. Çok üzüldüm. Kardeşimin bu haline çok üzülmüştüm. Hızlı sirkeyi aradım ama bulamadım. Sonra sirkenin tepede olduğunu görünce hızlıca geri geldim ve sirkeyi aldım. İki tane sirke vardı. İkisini de aldım. Sepet aldım ve içine sağlıklı meyve ve sebzeleri aldım.
Bir sürü şey aldım. Kardeşim sabah yemesi için. Diğer sirkeyi de sonunda buldum ve aldım. Sonra ise çok üzgündüm. Hatta ağlayacaktım ama ağlamadım. Hızlıca eve gittim. Bu sefer kısa yolu tercih ettim. Hızlıca gittim. Eve girdim ve eşyaları yerleştirmek için evin kapısını hızlıca açtım ve yine çok üzgünüm. Kardeşim ise yine çok üzgün ve uykulu bir şekilde üşüyerek duruyordu. Orada oturmuş beni bekliyordu. Bir tane sirkeyi dışarıda bıraktım. Diğer sirke soğuk olunca daha iyi geleceğini bildiğim için onu dolaba koydum. Sebze meyveleri sebzeliğe koydum. Sonra peçeteyi aldım. Sonra ise peçeteyi peçetelik yerine koydum. Sonra aldığım bir tane kağıt peçetenin bir parçasına sirke döktüm. Işığı yaktım ve hızlıca sirkeyi döktüm bayağı bir şekilde. Ve kardeşimin kafasına koymak üzere hızlıca hızlıca odaya gittim. Kardeşimin yüzünü sirkeli peçeteyle sildim. Çok üzgündüm. Kardeşim de çok üşüyordu. Ben de hızlıca yüzünü sildim. Kardeşim yattı ve onun kafasına sirkeli peçeteyi koydum. Kardeşimin kafasına koydum ve kardeşim tekrardan uyudu. Bir ara uyandı. Çünkü peçete diyorum. Sirke çok soğuk olduğundan dolayı uyandı. Sonra ben de peçeteyi koydum. Sirkeyi de dolaba koydum ve kardeşimin yanına gittim. Sonra ise pufa oturup telefonuma bakacaktım ama kardeşimi daha önemsiyordum. Bu yüzden telefonu bıraktım.
Şimdi ise hızlıca pufu kaldırıp kardeşimin oraya koydum ve onun başında oturdum. Sabaha kadar onun başında oturduğum için çok uykum gelmişti ama uyumak istemedim. Onu öptüm ve ona çok üzülüyordum bu durumuna. Sonra ise sabah oldu. Ben hala uyumamıştım. Çok çok uykum vardı. Sonra pufu geri yerine koydum. Kardeşimi uyandırdım. Kardeşimi öptüm ve ben çok uykulu olduğumdan gözlerimi açamıyordum. Sonra kardeşim yine üşümeye başladı. Onun bu haline çok üzüldüm ve ona hırka giydirdim. Hastaneye götüreceğimi söylediğimde çok şaşırdı ve üşüdü. Ben ise yine çok üzüldüm. Ama onun hırkası ıslanacağını bildiğim için yüzünü sıcak suyla ve soğuk su, yani orta suyla yüzünü yıkadım. Sonra ise hırka giydirecektim. Çünkü hırka ıslanabilirdi. Bu yüzden giydirmedim hemen. Çok üzgündüm kardeşimin haline. Ondan sonra kardeşimi giydirdim. Ve kardeşime hastaneye gideceğimizi söyledim. Ama eğer o uslu durursa ona hediye alacağımı söyledim. Kardeşim mutlu oldu. Ama onun da çok uykusu vardı. Sonra bana bir soru sordu. Ben de hayır dedim. Yani ne sorusu sorduğunu merak ediyorsunuz tabii. Şu soruyu sordu. Abla, peki ondan sonra ne yapacağız dedi. Ben de dedim ki kardeşim, eğer uslu durursan dediğim gibi senin istediğin iki şeyi birden alacağım dedim. Çok mutlu oldu. Sonra giyindim. Dışarı çıkacaktık. Yani hastaneye gidecektik. Bu yüzden çanta hazırlamalıydım. Yani inşallah orada birkaç gün kalmaz. Çünkü onun için çok telaşlıyım. Sonra ona belki 2 gün veya 2 hafta kalabileceğimizi söyledim. Çok hasta olduğunu bildiğim için. Çünkü ateş ölçerli başını ölçtüm. Ve çok ateşi vardı.
Ona marul, salatalık ve domatesle güzel bir salata hazırladım. Onu yedi, çok mutlu oldu. Portakal suyu yapacaktım ama yapmadım. Çünkü belki ateşini veya şekerini yükseltebileceği için yapmadım. Sonra tadına bayıldığı için çok mutlu, çok şaşırdı. Tadının bu kadar güzel olduğunu bilmiyordu. Çok mutlu oldu ama bir soru daha sorabilir miyim abla dedim. Ben de evet dedim. Ondan sonra sor dedim ve kardeşim sordu. Abla peki ne kadar kalırız orada dedi. Ben de 2 gün falan dedim. Sonra çantayı hazırladım. İçine kıyafet falan koydum. Telefonumu, onun kıyafetlerini koydum. Sonra gidebiliriz dedim. Bilgisayarı kardeşim bıraktı ve çok üzüldüm. Sonra bir soru daha sorabilir miyim dedim. Ben de evet dedim. Ondan sonra işte arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Ben part 2'sini çekeceğim.